Bugün sizlerle penaltı çekeceğiz.
Öbüründe free kick çekmiştik arkadaşlar.
Şu an yükleniyor o da.
Evet arkadaşlar.
Bugün onu da bugün yaptık. Hadi Mert, taş kağıt makas yapalım yine.
Yine salla. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. <laughs>
Arkadaşlar ben olacağım. İlk vuracağım.
Hep zaten sen oluyorsun. Dur şu bardağı kırma. Sen kırarsın.
Ama sen hep sıradan gittiğin için normal.
Durun. Dur. Kale buradan buraya arkadaşlar.
Tamam.
Direkt de aynı hizada. Free kick'te de göstermiştik. Evet.
Arkadaşlar gol.
Çarptım. Gol mü?
Değil. Aslında şu çizgileri geçse gol olsun.
Tamam. Daha yeni başladı.
Oo. Çok güzel attı arkadaşlar Mert.
Güzel yere attım. Yine rövanşlı olacak arkadaşlar.
Gol.
Oh.
İçeriden girebiliyorsun.
İçeriden girdi mi?
İçeriden gir bak.
Kanka sen de hep içeriden giriliyorsun.
Şöyle gir. Bak.
Tamam.
Şuradan şöyle gitti.
Tamam. Dur, tamam. Evet arkadaşlar.
Kurtardım.
Bu arada abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Daha videolar gelecek arkadaşlar.
Dışarıda da çekebiliriz. Ya da Minecraft, Outlast.
Dışarıda yani Pokemon.
Pokemon mu?
Pokemon Go'yu bilmiyor musun? Çekeriz.
Biliyorum da.
Onu çekeriz.
Neyse onu da çekeriz. Ama belki.
Al dışarı.
Ya şu şey olmasa ben kardan atardım ha. Ciddi diyorum.
Ben çıkartayım şunları.
Çok güzel yere attım aslında senin.
Tamam arkadaşlar. Dördüncü penaltılardayız galiba.
Evet, 4. Kaç kaç? 1-1.
1-1. Frikiklere döndük iyice.
İkileri Deniz kazanmıştı.
Bunu kurtarırsam arkadaşlar ilkini ben kazanacağım.
Hayır, dördüncü şuttayız.
Ha doğru.
Ya çok kötü yerden gidiyor arkadaşlar. Yani her yere göre sadece kaleye göre gösteriyoruz arkadaşlar. Kameramız olmadığı için.
Mert bunu atarsan yani ilkini ben kazanmış olacağım.
Yani. Ama ben varım. Ben varım kalede. Ben.
Mert var kaleci ya. Kim atacak ki Mert'i?
Bunu da at. Kanka çizgiyi geçti. Geçti. Şimdi uzadı arkadaşlar. Berabere kalmak yok. İlla birisi kazanması lazım. Çok güzel. Şaşırtma.
Neymar öyle bir atmış var ya.
Ama bunun hesabını nasıl alacağım arkadaşlar?
Neymar öyle bir atmış.
Ya arkadaşlar yapamadım. Aynısını.
İlkini ben kazandım arkadaşlar.
Ay, taş kağıt makas ben. İlk önce attın ya iki.
Evet tamam.
Arkadaşlar gol geliyor, gol geliyor, gol geliyor.
Arkadaşlar ben bunu at dışarı.
Ya hesabımı bir türlü alamıyorum.
Dışarı at.
O golü sinirlerim çok bozuldu. Çok artık aynı golü bir daha yemek istemiyorum.
Mert 1'de 0 attı. Gol.
Bir sefer ilkinde durdum, öyle yapacağını tahmin ettim. Ama yine de gol oldu.
Yüzüyle çıkarttı.
100 ile 5 penaltı kurtaran kaleci. Bunu kurtarmam lazım. Bunu kurtarmam lazım. 2-0. 2-0. Üçüncü şut da. Direkt attım. 2-1.
Ve bunu atarsam bir... Direkt attın değil mi sen?
Aha, direkt attım.
Direkten içeri.
Nasıl direkten içeri? Gol attım.
İşte direkten içeri attın.
Dördüncü şut, dördüncü şut. Daha dördüncü şut bitmedi.
Gol.
Kurtardım mı? 3-1. Dördüncü, beşinci. 3-1. Bitmiş zaten.
Yani.
Yani.
Dışarı.
Gol.
Hatta şuraya değdi.
Ya kanka şuraya değil ya.
Tamam.
Neyse hiç önemli değil. O atak.
3-2.
Sonuncuyu da dışarı atar.
Tamam.
Zaten yenildik. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik.
Biz sonuna geldik.
Abone olmayı ve beğenmeyi unutmuyoruz.
Öbür videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.